Hayranı olduğun bir sanatçı var mı?
Son dönemlerde evet var. Tamino ve Benjamin Clementine çok beğeniyorum.
Bir günlüğüne kim olmak isterdin? Neden?
Bilmiyorum, büyük konser yapan sanatçılardan biri olmak isterdim. Merak ediyorum çünkü onu. Hayalimi de böyle kısa sürede gerçekleştirmiş olurdu. <laughs> Çok hızlı.
Asla yapmam dediğin bir şeyi yaptın mı?
Yapmışımdır. Çok yap. <laughs> Herkes gibi.
Tarzını örnek aldığın biri var mı?
<laughs> Aslında tam bir tarza oturtamıyorum kendimi şu anda. Hala bir işte akustik ve synth pop arası gidip geliyorum. Ama çok dinlediklerim arasında işte biraz daha işte Birsen Tezer olabilir. Son dönem işte Büyük Ev Ablukada çok beğeniyorum. Onlar olabilir.
En çok kullandığın kelime?
Kendim kelimesini çok kullanıyorum, fark ettim. O da şarkı sözlerini yazarken hatta çıkarmaya çalışıyorum bazen. <laughs> Diyorum kendimle derdim ne acaba bu kadar diye.
Burcunun hangi özelliklerini taşıyorsun?
Yengeç burcu ve çok duygusalım. Bundan pek hoşlanmıyorum aslında ama <laughs> yapacak bir şey yok.
Müzisyen olmasaydın tercih edeceğin meslek hangisi olurdu?
<laughs> Aslında şu an halihazırda bir tercih ettiğim meslek var. Biyomedikal mühendisliği okuyorum. Doktora yapıyorum. O olurdu muhtemelen yine çünkü seviyorum böyle biyolojiyle ilgili şeyleri.
Yıl sonuna kadar en çok neyin olması için sabırsızlanıyorsun?
Yeni bir single, <laughs> yeni bir şarkı.
Sinirlendiğinde nasıl sakinleşirsin?
Sinirlendiğimde genelde eğer ortamdaysam oradan uzaklaşıyorum, yürümeye başlıyorum. Yani evden çıkıp yürüyorum direkt. O ailede de bilinir yani, çok <laughs> komik.
Evde mi yoksa dışarıda mı vakit geçirmeyi seviyorsun?
Evde daha mutlu oluyorum açıkçası. Biraz daha belki içe dönük bir yapım yok gibi görünse de daha huzurlu oluyorum evde.